Enteltürk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda yine çok güzel çekilebilir bir airdropla sizlerle beraber olacağız. Ve referans ödülü de var. Bunu da unutmayın. Referanslardan da bir ödül elde edebiliyor olacağız. Ee, YouTube Türkiye'de büyük bir ihtimalle ilk ben çekiyorum şu an. Bunun için hızlı bir şekilde e, ödül havuzu da olduğu için videoya geçmek istiyorum. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizler için birçok e, yararlı içerik üretiyoruz bu Entelturk kanalında. Şimdi hemen etkinliğimize geçelim. Airdrop'umuza geçelim. beş U S D T ve daha fazlası kazanabileceğimiz bir airdrop'tan bahsediyorum şu an. Bakın daha iki dakika önce geldi ve ben hemen videosunu çekmeye karar verdim. Ee, yüz U S D T'ye kadar kazanç sağlayabiliyoruz. Peki bu etkinlik nedir ve nasıl kazanabiliyoruz? Bitget borsasından kazanıyoruz. Etkinlik on dokuz Ekim saat on ikide başladı. otuz bir Ekim gece on ikide bitecek. Kazanmak için yapmamız gereken şey çok basit. Bu sayfayı da videonun aşağısına açıklamalar kısmına bırakacağım. Eğer Bitget borsasında herhangi bir üyeliğiniz yoksa videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan link ile kendinize bir üyelik alıyorsunuz. Üyelik aldıktan sonra yapmanız gereken şey spot veya vadeli işlemlerde herhangi bir miktarda bir işlem yapacaksınız. Bu işlemi yaptığınız anda beş U S D T kazanıyorsunuz. Bakın çekilebilir. Burada bonus falan yazmamış. Bundan dolayı bunun çekilebilir olduğunu anlıyoruz. Sonrasında beş U S D T'den yani beş dolardan daha fazla nasıl kazanabilirsiniz? Yapacağınız şey çok basit. Kayıt oldunuz. Kayıt olduktan sonra işlem yaptınız. beş dolar kazandınız. Hemen referans linkinizi alıp arkadaşlarınızı davet edeceksiniz ve arkadaşlarınız da sizle beraber aynı işlemi yaptığında herhangi bir miktarda spot veya vadeli işlemlerde bir alım satım yaptığında siz de beş dolar kazanacaksınız bu sefer, arkadaşınız da beş dolar kazanacak. Yani gerçekten güzel bir ödül havuzu var. elli bin dolarlık bir ödül havuzu var ama bunu buna dikkatini, buna dikkatinizi çekerim. Hem yeni üyeler hem de eski üyeler faydalanabiliyor. Eski üyeseniz burayı kullanabilirsiniz. Etkinlik ikiyi kullanabilirsiniz. elli bin dolarlık ödül havuzundan dolayı hızlı olmanızı da tavsiye ederim. Ve ayrıca kimlik doğrulamanızı yapmayı lütfen unutmayın. Kimlik doğrulamanızı yapmazsanız buradaki ödül havuzundan herhangi bir şekilde pay alamayacaksınız. Ödüller de etkinlik bitiminden yedi gün sonra hesaplara dağıtılacak. Evet, benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Ee, şu bölümde etkinliğe şimdi kaydoluna da tıklayıp karşınıza çıkan şu sayfada şimdi katıla tıklamayı unutmayın. Yoksa etkinliğe katılımınız e, sayılmaz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Etkinliğe, etkinliğin e, sayfasını da aşağı bırakacağım. Açıklama sayfasını. Aynı şekilde Bitget borsasının İndirimli, komisyon indirimli kayıt linkini de videonun aşağısına açıklamalar kısmına bırakacağım. Bir sonraki videoda dediğim gibi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.